Evet arkadaşlar, yeni bir videodan hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çift sürüyoruz. Mısır biçtiğimiz tarladayız. Mısır yerini deviriyoruz. Buraya regras çekeceğiz inşallah. Şimdi ben pullukla burayı deviriyorum. Ardından matris çekeceğiz. Daha sonra gübre serpeceğiz. Hayvan gübresi. Daha sonra ise regras çekeceğiz Allah izin verirse. Böyle videoların devamının gelmesi ve bana destek olmak adına kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olduğunuz takdirde yeni videolardan en yakın zamanda haberdar olursunuz. Tarlanın tavuğu çok güzel arkadaşlar. Pulluğumuz 5'te 10 numara. Çok bir derin sürüm sayılmaz. Yani 10 numara büyük kulak değil. Yaylı pulluğu takmadım bu sefer. Yaylı pulluğu biraz hoşuma gitmiyor sert yerde. Kimisi açılma yapabiliyor. Şimdi toprak çok güzel arkadaşlar, tavı. Normalde bizim bu toprak hafif nemli olursa kesek yapıyor ve keseyi eritmezseniz hemen kuruduğu zaman öyle kalıyor arkadaşlar. Yani anca rotavatör. Bizde de o yok, rotavatör yok. Yerler taşlı olduğu için rotavatör ağzı açabilir. Yani tavuğunda süreceksiniz tarlayı. Tek çareniz bu. Hafif nemli, ne kuru ne yaş. Çok güzel yani. Tarlanın nemini yakalamak çok zor oluyor. Bu da zaten mısırın suyundan kalan nem. Yoksa bu ayda, Eylül ayında hayatta nem bulamazsınız. Hava yağmadığı sürece. Yanına sürüyorum çünkü mısır yerini bence yanına sürmek daha doğru. Sıraların yanına sürdüğünüz zaman daha iyi parçalama ve daha güzel bir sürüm oluyor. Şuraya batmadı. Bir yerime telefon tuttuğum için pulluğu ayarlayamadım. Evet, şimdi girdi.
Şimdi bir aşağı inelim. Burası geçen yıldan gübrelik. Hayvan gübresi var arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Fotoğraf alıyorum arkadaşlar. Kapak resmi yapmak için. Kepçenin kovasını söktüm. Kalan kısım duruyor. Şimdi devam edelim isterseniz. Şöyle de bir alsak. Arkadaşlar aksiyon kamerası da var. Şöyle gösterebilirim. GoPro 8. Onun da hafıza kartı yok yanımda. O yüzden telefondan çekiyorum. 2500 abone çok az kaldı. Bir 15-20 kişi daha abone olursa 2500'de devireceğiz. Ardından sırada 3000 var arkadaşlar. Yanına sürdüğünüz zaman traktörün, daha doğrusu yanına sürüp bir de dikine mısırın ekildiği gibi kazıya veya patlatma çekerseniz çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Yani yanına sürüyorsunuz. Aradaki traktör izlerine karıştırıyorsunuz birbirine. Çukurları veya tümsekleri. Bir de dikine karıştırdığınız zaman tarla yağ gibi oluyor arkadaşlar.
Vitesimiz 2 takviyenin 3'ü. Mısır biçtiğimiz videolar da var kanalımda. Onları da izlemek isterseniz kanalıma göz atabilirsiniz. Arkadaşlar sıkılmayın diye videoları kısa tutuyorum. Biraz daha uzun videolar isterseniz yorumlarda belirtin. Biraz daha uzatabilirim. Şöyle 15-20 dakika civarı videolar çekebilirim. Genelde 10-12 dakika bazında çekiyorum. Bir de videolar bir işe odaklı olduğu için günlük vlog tarzı video çeksem biraz daha uzatabilirim. Fakat Çekiyorum yaptığım işi. Ardından 10-12 dakika olduğunda kapatıyorum. Evet arkadaşlar, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videoların devamı gelecek. Bana destek olmak adına kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.